Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Skywars nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar burada bunu siliyoruz. Ne kutucuğuna tıklıyoruz. Advanced'ın yanındaki artıya tıklıyoruz. IP adresimize sw nokta c 2 tane o k e yazıyoruz. Sonra bundan yapıyoruz. Bu ilk yazıyoruz. Nokta com yazıyoruz. IP adresini ellemiyoruz. Net de herhalde, tam bilmiyorum. Böyle yapalım. Şimdi bakalım. Olmuş mu? Bakalım olmuş mu? Bakacağız. Konuşmayın. Olmuş arkadaşlar. İnternet olmadığı için, internet az olduğu için bağlanamıyoruz. Arkadaşlar Lifeboat'u da göstereceğim. Yine aynı yere geliyoruz. Beta.libsg.net yazıyoruz. Portu ellemiyoruz. İsminizin yerine istersen yazıyorsunuz. Buraya basınca da
Ne diyeyim lan?
Lifeboat SG diyor arkadaşlar.
Ne diyeceğim lan ben?
Arkadaşlar döndük. Gösterdim bütün hepsini sizlere. Görüşmek üzere.